Arkadaşlar merhaba. Bu parçada numaralanmış ses olaylarından hangilerinin örneği vardır? Öncelikle olanları bir bulalım. Ünlü düşmesi var burada arkadaşlar. Nerede var? Hangi sözcükte var? Şu sözcükte var arkadaşlar. Beslensin. Şimdi kelimemizin kökü besidir. Besiden beslemek olunca bakın burası isimdir. Burası ne yaptı? İsimden fiil yaptı. O esnada buradaki i ünlüsü düştü. Yani biz ünlü düşmesini gördük. Bir diğer ses olayımız arkadaşlar ünlü değişimi. Ünlü değişimi sadece iki sözcükte görülür. Ben ve sen zamirlerine ismin e halini getirdiğimizde bu zamirler bana, sana şekline girer. Buradaki e ünlüleri a ünlülerine dönüşür. Buna ünlü değişimi veya ünlü kalınlaşması deriz. Neden? Çünkü e ince ünlü, a kalın ünlü. Ünlü kalınlaşması da deriz. Parçada bunun örneği var. Bana diyor şurada. Dolayısıyla bunu da bulmuş olduk. Ünlü daralmasına bakıyoruz arkadaşlar. Bunun da örneği var. Öncelikle açıklayalım. Arkadaşlar ünlü daralması şudur. A, E dediğimiz geniş ünlülerin bir kısmı var. Bunlar geniş ünlü. Bu geniş ünlüler I, I, U ya da Ü'ye dönüşebilir. Arkadaşlar bunlar da dar ünlülerdir. Geniş ünlüler dar ünlülere dönüşürse buna ünlü daralması yani daralma deriz. Genellikle yor ekini almış sözcüklerde görülür. Tabi bunun dışında da vardır ama yor ekini almış sözcüklerde genellikle bunun örneğine rastlarız. Arkadaşlar vermiyor diye bir fiilimiz var burada. Bakın vermiyor. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Bir, yor ekini atarsınız, attınız. Yordan önceki orijinal hali nedir bunun? Vermemek. Buradaki e ünlüsü, bu olumsuz bir fiil çünkü. E ünlüsü neye dönüşmüştür? İ ünlüsüne, yani geniş ünlü dar ünlüye dönüştü. Buna daralma diyoruz. Veya şöyle açabiliriz. Vermek, olumsuzu vermemek. Yor getirdik. Buradaki e neye dönüşecektir? İ'ye. İşte daralma dediğimiz ses olayı budur. Şimdi bu üçünü bulduk. Bizim cevabımız 1, 3 ve 4 yani C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Ünsüz yumuşaması nedir arkadaşlar? Ünsüz yumuşaması P, Ç, T veya K'nin B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesi. Biz buna ne diyoruz? Yumuşama diyoruz. Basittir bu. Mesela diyelim ki kitabın diyelim, kapağı diyelim. Arkadaşlar böyle bir örnek yazdık. Kitap PB'ye dönüştü. Kapak K'de yumuşak G'ye dönüştü. Fakat bunun parçada bir örneği yok. Ünsüz sertleşmesi de yok. Onun ne olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar fıstıkçı şahap dediğimiz ünsüzleri hepimiz biliriz. Bunlara biz sert ünsüz deriz. Bir kelime bu sert ünsüzlerden biriyle bitip yine sert ünsüzlerden biriyle başlayan bir ek alırsa, yani ÇTK burada var zaten ÇTK. Bu sert ünsüzlerden biriyle bitip bu sert ünsüzlerden biriyle başlayan bir ek alırsa biz ona ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Bir örnek verelim. Mesela diyelim ki ne olsun? Yurt.
Yurt sözcüğüne ben daş isimden isim yapım ekini getirirsem bu ne olur? Yurttaş olur. Niye yurttaş olur? Çünkü bu sert ünsüz, T sert ünsüz fıstıkçı Şahap'ta var. Gelen ünsüzün de kendisi gibi sert olmasını, onu sertleştiriyor. Sert olmasını istiyor. Buna ünsüz sertleşmesi veya benzeşmesi diyoruz. Zaten biz bu eki daş diye getirirsek bu kelimeye yazım yanlışı olur. Bunu da unutmayalım. Bu iki ses olayının yani yumuşamanın ve sertleşmenin örneği yok. Cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar.